Araba yanıyor lan. Suyu var. Böyle suya dolmuş biraz. Böyle suyu koyabilir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkesin bayramı mübarek olsun. Biz şu anda kurbanımızı kestik. Köy çeşmesinden de su dolduruyoruz. Dağ köyüne geldik kurbanlık almaya. Bakın ağaçlarda doğal şeftaliler. Çok güzeller.
O daha iyi temizler sadece. Köpürtüyor.
Maşallah nasıl da güzel olmuş.
O şey ya, köpürtüyor daha iyi.
Bu üzümler de bizim üzümler gibi olmuş aynı. Seyrek seyrek küflü küflü. Bakın soğanları da oraya asmışlar. Örmüşler. Ne güzel asmışlar. Sıra sıra. Bunlar da daha olmamış ham şeftaliler. Dağ köyüymüş burası. Yukarıdan çekseydim keşke. O kadar güzel manzarası var ki iki üç dağın arasında bir köy. Kız sen tek mi kaldın burada? Burası da tavuk kümesi. Bakın sisteme üstüne sopaları koymuşlar. O da orada yumurtluyor.
Buralara hep holluk yapmışlar. <laughs> O da orada yumurtluyor. Bir tane de orada var. Bakın. İki tane yumurtlamış.
Hadi anne yeter. Hadi ya. Bak terlikleri de çok ısıttık ama zarar olur mu? Onu, onu satmam lazım. O benim değil. Valla. Anne.
Hı.
Bu terlikleri çok ısıtıyorum ya ben sürekli ayağımı yapıyorum. Zarar olur mu?
Olur tabii. Şeyliyse, yapışkanlıysa çıkar.
Valla.
Hı hı.
Dur bak ne güzel.
Ne bulduysak doldurduk. <laughs> Dağ suyu.
Buradan oraya kim? Buradan oraya gider misin?
Ne olmuş oraya?
Kapıda şey...
Alsın be. Ne olur şöyle bak. Alsın ya. Ayak yıkayalım. Serinleme. Serinliyorum ki.
Tamam.
Serinliyoruz ki. Baba çekiyor ki.
Hadi kapatın da gidelim.
Hadi gidelim ki.
Etleri kokutacağız. Evde yıkarım da evde her taraf kokacak.
He.
Köyde dağda çeşme varken hazırca yıkattırım.
Olsun. Kurban kestiğim belli olsun.
He, koku yayılsın ortalığa değil mi?
Şöyle bir mayası gibi.
Yarın istersen yemekten sonra çıkalım biraz tepelere doğru. İsterseniz. Herkesler
Çıkarız.
ne yapalım? Doğru doğru. İyi olur öyle.
Camını aç da öyle çekelim değil mi?
Rüzgar esiyor fır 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 fır. Ondan. Vallahi çok güzel evler yapmışlar da bazı yerlerde de harabe gibi olmuş değil mi?
Ne oldu?
Sol tarafı neden kaçırabiliyorsun?
O taraftan da sen çek.
Ne adam hızlı gelsen abi.
Anne anne çek şimdi çek.
Buğdaylar harman zamanı tam da. Şu bahçe de çok güzelmiş ya. Bak şu eve bak ne güzel yapmışlar. Manzarası da çok güzel.
Şimdi
Şimdi donuyoruz ki.
kafayı çıkaramıyor.
Yazlıktır belki canım sen de. Yazlık olarak yapmışlar.
Yazda dağın başında adam ne yapacak anne?
Cevizlere bak ya, bu sene ne kadar çok ceviz var vallahi maşallah.
Ya işte gidiyor.
Şıkır şıkır ceviz ağaçlar.
Abi hani öyle K K falan diyorlar ya videosu. Onu biz de yapalım. Kurbanı kessin K videosu.
Kim diyor onu ki?
Ya bir tane
Sakallı bir tane adam.
<laughs> Allah'ım ya.
Keko Keko. İşte üstümüze üstümüze geliyor.
Yok. Yol dar.
Bu yola dar diyorsan sen
Ne, daha ne kadar dar olabilir?
tek şeritli olabilir.
Tamam işte dar. Çift şerit dar.
Bir taraf yemyeşil,
Bir tarafta yemiş.
bir taraf kuru.
Bu ay çiçek verme, çiçek şey var mı? Çekirdek var mı acaba? Yok.
Öyle vallahi şak diye.
Güneş neredeyse onlar oraya bakıyor değil mi?
Hmm.
Güne bakan adı zaten.
Ay.
İsmail Bey kurbanı da kestik.
Allah kabul etsin efendim.
Allah kabul etsin.
Amin inşallah.
<laughs> Görüşlerinizi alalım. <laughs> Bu kadar kolay kurban kesmemi, bu kadar kolay kurban kesmemiştin diye ne?
Eray, Eray Bey konuştu.
Kurbanı aldık. beş dakika sonra elimizdeydi abi. Dolaplara koyalım ha.
Vallahi.
Vallahi. İsmail vekaletle halletti işi.
Vekalet ne oluyordu? Kimdi vekalet?
Adama verdi ya.
Vallahi ya.
Öyle günah azalmıyor mu? Bir şey sevap azalmıyor mu? E biz burada erken kesselerdi ne oluyordu?
Fazla olmuş. Hı?
Gideydik erkenden biz de kesilişini göreydik.
Kalksaydınız gidecektik de.
Olurdu ama
Aradınız mı? Aman aradınız mı? Kaldırdınız mı kurban kesişini gideceğiz? Aramadınız.
Aramadınız, sormadınız.
Abi Türkler ne geziyorlar burada?
Ne?
eskiden kızlar bayramlarda hep böyle yollarda gezerler.
Allah Allah.
Olur kızlar gezecekler.
Senin buraya neye geldiğin anlaşıldı işte bak şimdi. Bak ağzından tongaya düştün.
Ama yok, köylerin hep öyleydi.
Sen bayramda buralara gezmeye geliyordun değil mi?
Sen şimdi Ambara'dan şuradan çıktın yollara.
Kız avlamaya. Ah sen var ya sen.
Bütün kızlar yollardadı eskiden.
Ha. Bura, buraların adeti böyleymiş.
Bundan on beş yirmi sene önce.
E sen, sizin koyun kızları gezmiyor mu şimdi yollarda?
Şimdi gezmiyorlar.
Niye?
Kalktı o şey ya.
Ah oğlum şansınıza kusun, ben ne yapayım? Armuda bak cici armut.
Ama çocuklar da yabancı gezdirmez tabii. O da var.
Çocuklara ne oluyormuş? Ben çıkıverirdim yanlarına, onlar gelinde bir sopayla.
Gençler film gidiyor değil mi gene?
He?
Tabii. Takipçilerim sizleri çok seviyorum. Niye başlarsın ben?
Oğlum sen de gelirken yavaş yavaş sürdün, şimdi giderken jet hızıyla sürüyorsun ya.
Gelirken gideceği yeri bilmiyorlar ha.
Öğrendik ya.
Takipçilerimize güzel manzaralar çekelim istiyoruz. yirmi dokuz tanecik takipçimiz var.
Olsun, zamanla büyür.
Burası da tavuk kümesi arkadaşlar bakın. kırk günde sofrada.
Dostlarım. Hani sen arkadaşlar ne dostlar? Dostlar.
Armut ağaçlarına bak ya, çok armut var ya. Bak şu sarı tarla ne İsmail? Sapsarı çiçek açmış bak.
Bu işte abi şey, gündemde deriz biz, gündemde.
Ayçiçeği mi? Gündendi mi?
He. Gün döndü.
Bunu görünce dönüyor, ondan mı gün döndü diyorsunuz?
Evet.
Şey vardı bizim bir tane Yozgatlı komşu da Şemşamer derdi. Şemşamer çiçeği. Ay çiçeği Şemşamer.
Nasıl zarar ver?
Onları falan bana siz gösterin, ayarlayın da ben yaparım öyle.
Abim yapar onu. Tamam. Koç. Koç. Arabanın pisliğine bak.
Biga'ya on kilometre. Yahniye buyurun arkadaşlar. Yahnimiz hazır.
Bir yandan keçi yap.
Buradan da kelle paça yapıyoruz bir taraftan da. Her taraf tüy koktu. Burada da yahnimiz pişti. Buyurun hep beraber yiyelim. Bir tencere vurduk. Allah herkesin kurbanlarını kabul etsin. Sağ ol salim. Nice çoluğuyla çocuğuyla ailesiyle kurbanlara erdirsin inşallah. Bak bak bak. Bahçede kaçak var gene bak. Kızım sen nereden giriyorsun buraya yavrum? Kelleyi yaptık da ayaklar kaldı. Ayakları da oğluşum yapıyor. Ben yapmak istemedim. Seviyorum ben anne yapacağım dedi. Kıyamadı atmaya.
Hı hı. Yazık. Hı. Ne gerek var? Bu bitti zaten.
Deriyi de tuzlayıp koydu oraya. Halı yapacakmış odasına. İnşallah becerebilirsin de olur oğlum.
İnşallah.
Oralar falan çıkarttın mı? Oralarda falan şey oluyor ya, çıkartmışsın.
Hı.
Şunun tırnaklarını çıkart lan.
Onu çıkartacağım zaten.
Şuradan da takacaksın oğlum bak bıçağı. Heh. Heh. Kenarından şöyle kenarından.
Bu kadar.
Tamam.
Aynen. Becerikli oluşum benim. Ya orada tüy oluyor o arada.
Bunları yaktım zaten değil mi?
O arayı şöyle keseceksin, orada çıkartacaksın onu.
Şöyle mi?
Hmm. Neyse onları ben yaparım. Sen bu kadar yaptın ya. Dursun.
Tamam. Bir şey kalmamış ki zaten.
Şimdi zaten o pişirilmez orada. En son he, atayım ben onu buzluğa öylece.
Kışın.
Yıkayayım. Bir ara bir çıkarırız.
Biraz daha tutalım.
Pişiririz gene sobanın üstünde güzel pişiyor.
Yazın ateş başında iş yapmak da çok zor ya.
Aynen. Şey oluyor ama güzel oluyor. Çabuk pişiyor ama işte sıcak. Zor. Arkadaşlar köy yerinde yaşamak çok güzel, çok avantajlı ama bir de şu sinekler olmasa. Sinekler canımızdan bezdiriyor bizi valla.
Genel bir çok etkili bir böcek ilacı yapmak lazım.
Aynen aynen. Vızır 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 vızır.
Yaklaşamayacaklar yani.
Bir bakın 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 sineklere. Bakın. Her taraf böyle. Neyse arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Nice nice sağlıklı bayramlara inşallah. Allah nasip etsin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlarınız olsun.